Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Hide and Seek yani e, saklambaç oynayacağız. Yanımda Buğlem var. Hoş geldin Buğlem.
Hoş bulduk.
Evet, şu an nerede saklanacağımız seçiliyor.
Evet. Bakalım hangisi çıkacak.
Ya, ha tamam iyi. Ben burada güzel saklanıyorum.
Ya ben burayı çok seviyorum.
Ebe olmayayım yeter ya.
Bakalım kim olacak. Yes, beni geçti.
Oh güzel. İkimiz de olmadık.
Yes, çok. Ev olmak hiç istemiyorduk çünkü arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Gel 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 gel. Hoppa şuradan. Kaç kaç kaç.
Dur dur beni bekliyor.
Bak benim yerim belli zaten. Şöyle ya.
Neredesin? Neredesin?
Allah şuradan ha tamam. Şöyle geç. Burada seni görüyorum.
Neredesin?
Fener'in olduğu yer. Bak bak burada sandığın üstündeyim. Zıplıyorum. Bulem sen oraya git. Ben kendi yerime gideceğim. Ay ben nereye gidiyorum?
Ben de, ben de bir saklanma yeri buldum.
Gel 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 bak.
Bak dur, ben seni takip edeceğim.
Gel.
Sen git, ben sana geliyorum.
Bak sen bilmiyorsan ama şu bir şey yapıyor. Gel bak. Şuna değil. Değ şuna.
Buna mı?
Değ. Değ evet.
Değdim.
Ben de geldim. <gasps> Aşağı düştüm ki. Koş.
Çabuk gel. Şurada paralar varmış. Para alayım bari.
Topla aynen. Onlar... Sesini kıssana biraz.
Peki. Geldin mi Eren abi?
Evet. Şu an başka bir şey yapmakla meşgul.
Neredesin?
Of. Çok güzel bir yere gidiyorum bekle.
Nerede? Sen yani üstü değil misin?
Aşağı atladım da.
Bana geleyim yanına.
Tutturamadım.
Bana geleyim yanına.
Yok.
Tamam, ben burada güvendeyim. Ha.
Ah be, tutturamadım. Şu an ebe.
Orada merdiven var. Ben arkadaşlar merdivenden çıkacağım. Orada merdiven gördüm.
Merdivenin orada aynı. Merdivenin orada ebe. Haberin olsun. Neyse yukarı çıkıyor, gidebilirsin hemen hızlıca. Kuş hızlı ol. Yukarıda senin çıkacağın yerde.
Yukarıda mı?
Evet.
Nereden çıkmışlar oraya?
Ben şöyle.
Ben yapmaya çalışıyorum. Sen yapamadın.
Ne yapamadım yahu ben?
Şu lambanın üstüne çıkmaya çalıştın ya.
Hangi lamban?
Şu bak. Buran.
Yo, ben onun üstüne çıkmaya çalışmadım ki.
Çalışmadım. O zaman ben buraya çıkmalıyım. Şöyle. Süper. Ben niye şu atlayamadım onu anlamadım. Şöyle. Ah gene atlayamadım.
Yanına geleyim mi? Allah atlayacak, düşecek.
Ebe nerede ya?
Oo, ben şuraya gitmek istiyorum. Çok güzel gözüküyor lan orası.
Nerede?
Ya geçebilir miyim? Şurada toplar olan yer var ya, orası.
Bakayım.
Oraya gidebilir miyim acaba?
Göster neresi? Ha oraya ben gel. Aşağı atla. Merdivenin dibine gel. Göstereyim sana. Nerede bir dakika ebe. Tam ebe uzak, hızlı ol.
Merdiven dibinde.
Dibinde misin? Bekle. <laughs> Gördüm seni bak. Geliyorum ben de.
Gördüm ben seni, şuradasın.
Bak.
Duyuyorlar mı?
Gel bak.
Evet, geliyorum. Bekle bakayım. Oradan çıkabilir miyiz Keren abi ya?
Allah ben çıktım. Bak bak.
Nasıl çıktım?
Hoppa. Bulem dümdüz gidince çıkıyor işte. Sen nereye gittin? Bulem bak buradayım.
Tamam, ben de yukarı çıkıyorum.
Hayır niye yukarı çıkıyorsun?
Niye?
Bak topların üstüne çıkalım demedin mi?
Hı, doğru ya. Biraz aşağı inelim.
Neredesin?
Ya ben aşağı düştüm. Neyse ben geliyorum.
Ben senin için çıkayım mı?
Dur dur geleyim ben.
Aynen. Atla bu tarafa doğru. Atla. Hoppa gel gel gel. Gel buraya gel bak.
Geldim.
Bana bak.
Geliyorum. Atladım. Oo, burası güzelmiş arkadaşlar. Biraz beni beklesen.
Burası.
Kesin abi. Burası ne?
Burası gizli yer. Burada gizli yerler var burada. Neyse.
Bak Eren abi sana bay diyeceğim.
Oo, eve bize çok yakın. Yapma yapma eve yakın. Bak eve.
Nere?
Eve ha şurada.
Ay. Ama bizi görürse.
Göremez ya biz şeydeyiz. Ne on dokuz saniye dayansak yetiyor. Çıkak buradan gel.
Hayır çıkmayalım. Nereye gittin? Aşağı mı atladın?
Hı hı.
Bekle sen git, ben senin peşindeyim. Bak Eren abi çok saniye kaldı. O zaman kazanıyoruz. Arkadaşlar üstte sayı var şu an üç, iki.
Hoppa sandalyenin üstündeyim.
Ay ben öldüm.
Wow, bo. Nasıl öldün?
Kazandık mı acaba ya?
<laughs> Öldün öldün. Sen kazanamadın ama ben kazandım.
Aferin. Ya inşallah güzel bir yer çıkar.
Ebeye doğru niye gittin sen?
Evet buraya gittim. Ay öbür müydü?
Yatak odası hadi.
Hadi bakalım.
Oh be. Oo, burası da güzel.
Yahu.
Ben burada gizli yerim var.
Ben burayı hiç sevmiyorum ki. Ben bir kere denemiştim. Hatta arkadaşlar ben daha videoya başlamadan önce denemiştim ama burası hiç güzel değil vallahi.
Ebe ol, ebe ol, ebe ol, ebe ol, ebe ol, ebe ol.
Hayır. Hayır.
Ah be, atladı seni.
Yes. Ağaçların içinde mi?
Hayır. Şimdi ben gizli yerime gidiyorum. Bak şu.
Neresi işte ben de şey yap. Ağaçların içi değil mi işte? Oo. Bak eve bu. Ben öldüğüm için.
Şu öldün mü?
Ha.
Burası değil.
Geri başladım.
Burası da burası oluyor da ben şurayı tercih ediyorum. Bu evet galiba. Aynen bu. Şöyle geç.
Doğru, ben sana ebeyi bulayım.
Saklandım, saklandım. Bu da beni bulamaz. Aslında.
Burası neresi ya? Hadi video başlatsana.
Ebe sakla. Beni bulamaz ya bu da.
Arkadaşlar.
İnsan mı artık?
Bence yani. Ben seni görüyorum şu an.
Adam nerede? Uzak. Uzak saydım.
Dur bak.
O varmış ya.
Adam burada.
Ben de izleyebiliyorum da. Uzakmış aslında.
Sen kendine bak. Buradan bak. Bak aşağı inecek.
Bak göz görebiliyorum bu adamdan. Bak şurada.
Dur ben seni bulayım. Ben arkadaşlar ben Eren abime bakacağım şimdi. Görüyorum. Eren abi şu an görüyorum.
Ebe orada. Allah aşağı. Beni bulamadı.
Eren abi kazanacaksın bence ya.
Evet. Wow, kazandım.
Kazandın. Çak.
Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Burada bir tane video göreceksiniz. Onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.